Bismillahirrahmanirrahim. Son yüz yıldır Müslüman ülkeler değişik rejimlerle yönetildiler. Baas rejimi geldi, sosyalist rejimler geldi. Bir de siyasal İslamcılar dediler ki biz devleti yönetirsek Hazreti Ömer dönemi gibi güzel olur devlet. Değişik vaatlerde bulundular. İnsanlar da inandılar. Siyasal İslamcılar, dindar adamlar, kötülük gelmez dediler. İktidara taşıdılar birçok ülkede. Ama ne yazık ki Hazreti Ömer dönemi hayal oldu. Çünkü iktidardakilerin kendisi Hazreti Ömer değil ki. Öyle deyip kandırmışlar insanları. Müslümanların başına gelip soymuşlar. Hırsızlık yapmışlar. Adalet dersen katiyen. Hazreti Ömer demek adalet demek. Siyasal İslamcıların yönettiği ülkelerde adaletin gramı yok. Dolayısıyla Müslüman ülkelerin başına gelen bütün rejimler ne yazık ki halkı kandırmaktan ibaret oldu. Ya Rabbi, önce bizleri Hazreti Ömer yap, Hazreti Ebubekir yap ki yöneticilerimiz Hazreti Ömer olsun ki bütün insanlar, bütün ülke o dönem gibi olsun. Yoksa tepeden inme olmaz. Tepeden inme vaatlerle olmaz. Sen Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ebubekir gibi yaşamazsan katiyen istediğin rejimi kuramazsın, insanları mutlu edemezsin. Birçok Müslüman ülke sükutu hayale uğradı ve insanlar İslam'dan uzaklaştı. Yani bu siyasal İslamcıların en kötü tarafı bu oldu. İnsanları dinden, imandan soğuttular. İnsanlar da demedi ki ya bunda dinin ne suçu var? Bu yamuklar, bu hırsızlar yüzünden niye dinime küseceğim? Diyemediler ne yazık ki. Velhasıl herkes kaybetti. yirminci yüzyılı heba ettik. yirmi birinci yüzyılda aynı durumda. Allah sonumuzu hayretsin.